Nur suresi otuz birinci ayet kadınların özgürlüğünü anlatıyor. Sonra farkına var. Bak gıkları çıkmıyor o konuda. Dehşete düştüler ya. Diyor ki eğer bu ayet bu anlamdaysa ben dinsizim o zaman diyor adam. Bir de alimim din ortaya çıkan bir adam bu. Açık açık söylüyor. Eğer bu anlamdaysa benim dinim, imanım yok diyor.
Hocam başka bir ayeti de onlar kendileri bir din uydurdular.
Hocam Allah
Uydurdukları dine kendileri de uymadılar diyor hocam ayette.
Tabii biz de onlara ruhbanlığı emretmedik diyor Cenab-ı Allah. Kendileri uydurdular diyor. Onu da gene, hakikaten gelenekçi dine, ortodoks dine uymuyorlar hakikaten. Ya ortodoks mu diyelim, ne diyelim? Anla, ortodoks anlamıyorlar peki onu tabii.
onu anlamıyorlar Allah'ın.
Evet, gelenekçi diyelim, evet, geleneksel. Bazıları için diyorum tabii.
Hocam Allah özellikle e, ayette şöyle vurguluyor şeytan Allah'ın. Biz bu Kur'an'ı e, zikir için kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı diyor inşallah. Özellikle kolaylaştırdığını belirtiyor.
Bir daha söyle bakayım.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Biz Kur'an'ı zikir için e, kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı?
Allah sizin için zorluk dilemez diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan, şeytan Allah'a sığınıyorum. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler.
Evet inşallah.
Gelenekçi din zorluk dileme üstüne kurulu. Ya sırf Kur'an'a göre din yaşansa ne diyorsunuz diyor. Mesela hatta ben dedim ki ya bir adaya düştün. Sadece Kur'an var. Ne yapar? Bayağı düşündü ya. Yani yeterli mi bu o zaman, yani Müslüman olunur mu Kur'an'dan diyorum sadece. Bayağı kıvranıyor. Ya bazı eksikleri tabii ki olacak diyor o zaman diyor. Namazda eksiklikler olur diyor. Başka şeylerde eksiklikler olur diyor. Ama bir türlü çıkaramadı. Onu sorsunlar. Desinler ki mesela bir adada kalsan, sadece elinde Kur'an olsa, ondan Müslümanlığı yaşamak mümkün mü? Değil diyorlar ya. Yaşayamazsın diyorlar.
Hocam Allah bir ayetinde bunu şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa onların ortakları mı var ki e, Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden kendilerine teşri kıldılar diye belirtiyor. Bir şeriat oluşturuyorlar. Halbuki dinde olmayan bir şeriat.
Bir daha söyle bak.
E, yoksa onların bir ortakları var mı ki e, Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden kendilerine teşri kıldılar.
Kendileri hüküm çıkarıyorlar. Yeni bir din ortaya çıkarıyor. Allah demediği halde diyorlar. Evet. Fethullah Gülen diyor ki, Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Yani Kur'an'a Kur'an yeterlidir diyenin diyor, sapık olduğunu söylüyor. Bir sapıklık çıktı diyor. Sahabe döneminde herkes Kur'an yeterli diyordu.
Evet.
E o zaman ne olmuş oluyor o, o ifade? Ya sahabe döneminde hadis yoktu. Yani hadise uymak yoktu. Herkes Kur'an'a uyuyordu. Mesela Müslüman oluyordu sahabiler. Yanına Kur'an'ı alıyordu gidip tebliğe. O kadar.
Evet.
Kur'an'la tebliğ yapıyordu.
Allah diyor ki sadece Kur'an'dan sorulacaksınız ahirette. Sadece Kur'an'dan soracaksınız. Şimdi biz de gittik ahirete. Ya Rabbi dedik, sen bize söz verdin. Sadece bizi Kur'an'dan soracaksın. Biz hazırız diyoruz. O adama göre de, Fethullah Hoca'ya göre de sapıklık olmuş oluyor. Bak Kur'an Müslümanlığı diyor diye bir sapıklık çıktı. Usulü din üleması diyor. Usulü din üleması. Kur'an demiyor bak. Usulü din üleması. Hadisin Kur'an'a ihtiyacından daha fazla, bak hadisin Kur'an'ın ihtiyacı, bak hadisin Kur'an'a ihtiyacından daha fazla Kur'an'ın hadise ihtiyacı vardır.
Maşallah.
Kur'an'ın hadise ihtiyacı vardır diyor. Yani hadis olmadan Kur'an'ın bir önemi yok diyor o anlamda. Yani bir etkisi olmaz diyor. Yahut yarım olur. Hadis olmadan Kur'an bir işlevi olmaz diyor. Ama hadisin Kur'an'a ihtiyacı yok diyor. Bak ne diyor? Hadisin Kur'an'ın ihtiyacından daha fazla diyor. Kur'an'ın olsa da olur, olmasa da olur gibi olmuş burada. Kur'an'ın hadise ihtiyacı vardır. Hadis olmadan Kur'an'ın geçerli yok anlamına geliyor.
İnşallah. Bir ayette de şöyle diyor hocam, konuşuyor tamamdan sonra. Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Oysa o size kitabı açıklanmış olarak indirmiştir.
Bak Allah'tan başka hakem mi arayayım?
Evet.
E Allah'tan başka hakem aranıyor o zaman. Kitabı açıklanmış olarak indirdi diyor. Yok diyor, açıklanmış böyle bir şey yok diyor. Biz anlamıyoruz Kur'an'ı diyor. Anlayamıyoruz diyor. E peki Kur'an ne o zaman ya? Bak sorsunlar diyorum bakın. Adada, bir adada kalsan, sadece Kur'an'la kalsan, Müslüman olabilir misin? Müslümanlığı yaşayabilir, yaşayamazsın diyorlar. Ya sahabe bunları duysa o zaman Allah alem kovalardı bunları yani. <laughs> Ya inanılır gibi değil ya. Şu pencereyi aç yavrum. O pencereyi iyice aç sen şey. Bak şu perdeyi de çek.
Tamam inşallah.
Ha evet. O evet, diğer kanadı da açabilirsiniz. Maşallah yaz gelmiş.
Maşallah hocam.
Hoppala yavrum yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Ya neler dinlen büyüdük ya çocukluğumuzda. Allah Allah, Allah Allah. Böyle önden demirle çalışan otobüsler vardı böyle çevire birden çalışırdı. Ya yavrum ya benim sinirlerim bozuk ya sen. <laughs> Bu nedir bu böyle ya? <laughs> Abi tabii şaka yapıyorum. <laughs>
İnşallah.
Evet. Efendim.
Hocam Allah ayette şöyle buyuruyor. Şüphesiz bu Kur'an e, en doğru yola iletir inşallah hocam.
Kur'an en doğru yola iletir.
Elhamdülillah.
Ya kardeşim, oradaki kardeşlerimiz biraz pervane mervane falan, aşağıdan kapı açma olayları falan. Bir kere şu karşı pencereyi açsınlar.
İnşallah hocam.
Gökalp, sen herhalde birilerinin yapacağını düşünüyorsun da evde cin yok. Gökalp saygıyla olması gerektiğine inandığını söylüyor. Fakat olay öyle bir şey olmuyor. Allah Allah. Ya bir on dakika otur mübarek. on dakika otur. Coşar sen mi o şamata yapıyorsun? Gelenekçi Ortodoks İslam anlayışında işte tecvid ile Kur'an okumak. Kur'an'ı Habeşiler de okuyordu, Farisiler de okuyordu. Nasıl okuyorsa o andaki samimi okuması esastır. Yoksa Zelletül Kari'ye ait meseleler tarzında izahlarla insanları namaz kılmaktan uzak tutuyorlar. Yani o tip bir üslup olursa olmaz. Mesela Fatiha'yı bütün milletimiz bilir. Ama yüzde doksan dokuzu yanlış okur. Hatta yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuzu yanlış okur. Ama Allah katında kabul edilen bir duadır. Allah katında kabul edilen bir ibadet. Çünkü samimi olarak okuyor. Mesela birisi Karadeniz şivesiyle mesela cel diyor, adam geliyor. Ama geldi an diyor. E birisi de mesela gel diyor. Her ikisi de geçerlidir. Yani orada Cenab-ı Allah onun ne demek istediğini bilir. Dolayısıyla kusursuz okuma, hatasız okuma, öyle bir şey mecburiyeti getirip insanları namazdan soğutmak çok yanlış bir hareket.
Ee, Nisa suresinin elli dokuzuncu ayetinde olduğu gibi Allah ve Resulüne itaat edin dediğini nasıl uygulayamayız? E, Allah'a ve Resulüne uymak, Allah ve Resulüne uymak ne demek? Kur'an'a uymaktır.
Evet.
Değil mi? Resul sana namaz kılma diyebilir mi? Diyemez. Kur'an'ın emrini bildirir sana. O da Kur'an'a uymaktan mükellef olduğunu Cenab-ı Allah ayette söylüyor. Peygamber de diyor Kur'an'a uymaktan mükelleftir. Siz de Kur'an'a uymaktan mükellefsiniz diyor. Onun dışında eğer bir şey konuşursa diyor, Kur'an'ın dışında bir şey konuşursa onu şah damarını koparırım diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Siz de araya girip onu kurtaramazsınız peygamberi diyor. Daha nasıl desin Cenab-ı Allah, değil mi? Açık açık diyor fakat anlamıyorlar. Bak onların anlayacağı dilden, çok herkesin anlayacağı dilden söyleyeceğim. Şah damarını koparırım diyor Allah. Eğer Kur'an'a herhangi bir ilave yapmaya kalkarsa, çıkarma yapmaya kalkarsa, kendinden bir şey ilave ederse, onun şah damarını koparırım diyor peygamberin. Ve araya girip siz onu kurtaramazsınız diyor Allah. Adam anlamıyor. Resul'e imam olarak itaat etmek vardır ayrıca Kur'an'da. Başkomutan olarak. Gel dersin gider, gelir. Git diyorsun. E zaten ulul emre itaat farz.
Evet.
O her ulul emri için geçerlidir.
İnşallah.
Sırf peygamber için değil ki. Ulul emre itaat edin diyor Allah.
İnşallah.
İçinizden emir sahiplerine itaat edin. O anlamda bir itaattir. Peygamber her dediği yerine getirilir. Ama peygamber sana yeni bir hüküm getiremez. Yani Kur'an'ın dışında sana hüküm getiremez. Kur'an'ı değiştirme yetkisi yok peygamberin.
Evet.
İnen vahye peygamber uymakla mükellef.
E, Allah bir ayette şöyle diyor Peygamberimiz için. O hevadan konuşmaz, söyledikleri vahyolmakta olan bir vahiydir.
Maşallah. Ne? Yani Kur'an.
Evet.
Vahiy demek Kur'an'dır.
İnşallah. Allah Peygamber Efendimiz'e söylemesini söylüyor Kur'an'da hocam. Şöyle diyor En'am suresinin elli birinci ayetinde kovmuş şeytandan aslanım. De ki ben sadece bana vahyedilene uyarım. Bunun dışında hiçbir şeye uymam diyor.
Vahyedilen de Kur'an'a geçiyor.
Evet.
Gizli vahiy olur mu ya?
İnşallah.
Gizli hüküm olur mu? Eğer Allah'ın hükmüyse Allah Kur'an'a koyuyor. Yok diyor, Allah Kur'an'a koymadı diyor. E nereye koydu? Yaprağın üstüne yazıldı diyor. Onu da keçi yedi diyor. Yaprak nerede diyorsun? Onu da keçi yedi diyor. Nereye gitti ayet? Yok diyorsun. Ya kardeşim keçi yediğini farz edelim. Ezberinde değil mi? E koy Kur'an'a.
Evet.
Yani diyor, o, o kadar da yapamıyoruz işte artık diyor. Yapamıyor çünkü yapsan o devirde sahabeler senin iflahını keserler yani. Yapamazsın çünkü ilave edeceksin Kur'an'a.
Allah bir ayetinde konu şeytandan Allah'a sığınırım. Beşerden hiç kimsenin Allah'ın Allah kendisine kitabı, hükmü ve peygamberliği verdikten sonra insanlara Allah'ı bırakıp bana kulluk edin demeye yetkisi yoktur. Fakat o öğrettiğiniz ve ders verdiğiniz kitaba göre Rabbaniler olunuz deme görevindedir.
Bak kitaba göre diyor peygamber. Peygamber kitaba göre Rabbaniler olun. Bana göre demiyor peygamber.
İnşallah.
Ya ben size yeni vahiyler çıkartacağım, yeni hükümler çıkaracağım demiyor. Allah'ın vahyine ben uyuyorum Kur'an'a, siz de bu kitaba uyun, hep beraber uyalım diyor.
İnşallah.
Ya bunu nasıl anlamazlar? İnanılır gibi değil bu ya. Mucize bu yani.
İnşallah.
İnşallah.
Hayır diyor ki adam, ya diyor peygamber diyor Kur'an'ın hükmünü değiştirdi diyor. Vahiy peygamber değil mi diyor. Nereden anlıyor? İmam Ebu Hanife böyle diyor diyor. İmam Şafii'ye soruyoruz. Olur mu ya diyor, yalan söylüyorlar diyor. Öyle bir şey yok diyor. İmam Malik diyor ki ikisinin de dediği yanlış diyor. Benim bir tane dediğim doğru var diyor. Ben onu söylüyorum diyor. İmam Hanbel de diyor ki üçü de yanlış söylüyor. Ben doğrusunu söylüyorum. Alakasız diyor. Bende bir hadis var diyor. Hepsini düzeltiyor diyor. Ya kardeşim görmüyor musunuz? Dört mezhep. Dördü de ayrı hüküm veriyor. Dördü de birbirini yalanlıyor ya. Doğru de, değil, yalan söylüyorsun diyor. Ya mesela hepsine dört mezhebe göre namazın hükümleri değişik. Kiminde Fatiha farz, kimi de değil. Bambaşka bir şey. Mesela son iki rekat hükümleri ayrı. Yiyeceklerin hükümleri ayrı. Mesela bir mezhepte helal olan diğer mezhepte haram. Hadise göre diyor ki bu hadis uydurma diyor İmam Hanbel. Ebu Hanife de diyor ki bu geçerli bir hadis diyor. Hangisine inanalım biz? Kur'an'a uymuyorlar. Dört ayrı din çıkıyor. Dört ayrı inanç.
Hocam Allah bir ayette dinlerini parça parça kıldılar. Her biri de kendi elindekiyle övünüp sevinmektedir diyor inşallah.
Tabii fırkayı naciyeyiz biz diyor. Kurtuluş ereniz diyor.